Oo.
Merhabalar gençler. Artık hep Assault oynayacağız. Bıktık yani Conquest oynamaktan.
<laughs> Selam canım.
3 tür Assault videosu getiriyoruz yani. Ama değişik modlar da oynayalım değil mi?
Yenemiyoruz o ayrı.
Sırf o yüzden oynuyoruz zaten. <laughs> Yenmemiz lazım. Yeter. Uuu.
Baya pro yalnız ha. 2'de 1 vuruluyor.
Evet. Onda yemedi mi? Aa ben Ra'yım. Herkes benden heal bekleyecek. Çok beklerler.
Evet.
Onlara cevabım bu. Çok bekleyin lan.
Ne demek çok beklerler ya?
Ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yapıyorsun lan?
Ne demek ya? Ne demek?
Beklerler. Hani o kaçıncı yedi o ya? <laughs> Bir tane daha yedi.
<laughs> Her seferinde yiyor ya.
<laughs> Onu da yedi.
5'te 5.
<laughs> Rekor ya. Oha onu da yedi. Hadi bunu yeme. Oh tamam. Gel şuraya.
Gelmesem mi?
Vay. Gelme gelme.
Oo, fuck. Fuck fuck fuck. Fuck fuck fuck. First'e gittim değil mi?
Oba bizde
First'e mi gittim ben, ne oldu?
yok, biz de aldık lan. Sen nereye gittin?
Ha iyi bari. Ya need attı karşı tarafın şeyi. O fçu diye bir şey atıyor ya. Dalga muhabbeti.
Fuchu! I have slain an enemy.
Vay be.
I have double kill. <laughs> İkincisi KS. <laughs>
<laughs>
İkincisi tamamen KS. Dude, it's cool. Ah, gelin şöyle hellenin. At herifler. Ay yine at demeye başladım.
Bak ikidir bana hakaret ediyorsun. 5 oldu gerçi de.
İki de bayağı oldu ya.
Tamam.
İkiyi geçti, bayağı oldu o.
I will kill you.
I'm a very bad man.
En azından kimse şey almamış.
Need. Yeter, yeme şunu. Yeter. <gasps> I'm so pro. Ah. Ah.
Girip şey atayım mı? Ulti.
Çok şeyler ya, ayrılar. Oh. Oh no.
Za.
Ulan. Tam kreplere şey atıyor idim. Ya bundan. Oha aralarından geçti ya.
O Cloud9'ın istediği need miydi lan?
No. Dur bakayım. Niyetmiş. <laughs> Vallahi da niyetmiş.
<laughs>
Oo nasıl yedim ben onu?
Çok iyi.
Kill them all.
Kill! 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 Kill!
Hail, hail, hail and kill.
Hail! Maim. Aa, hail değil mi? Niye aklımda maim diye kalmış o?
Hmm. Main and kill, evet.
Yok maim maim.
<laughs>
M ile hani böyle deş parçala yok et. Kendi pisliğimden herhalde. Hadi be! Vurdu. Helal olsun be. Sana da bu yakışır Neat. Cloud9 istiyor adama. <laughs>
Beni de bekleyin, ben de istiyorum healing.
Lan Neat. Heal verdik. Ya öküz ya.
Oho.
<laughs> At bu herif ya. İşte. My finest creation.
Za.
O mu en iyisi yani? Yapabildiğin en iyisi bu mu?
Pichu.
Oğlum ne yapıyorsun boş yere? Birilerine vurunca hel veriyor.
Bilmiyorum ki. İlk defa kullandım oğlum, dur.
Ya düz atakla birilerine vurunca üstünde böyle siyah siyah şeyler oluyor, tamam mı?
Daha yeni ihtiyacım oldu.
Üstünde siyah siyah şeyler ne kadar varsa milletin 3.
Aha.
skill'e bastığında o kadar HP geliyor sana. Ya Conquest'e bayağı işe yarıyor.
Okey.
Burada yaramaz da. Sılım. Alkong çok geride yalnız var ya.
My fight.
İşte. Need yeter. Cloud9 wants me.
Adam çok iyi ya oğlum. Deme öyle.
Fazla iyi kardeşim.
Aa, öldürün artık. Öldürün, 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 öldürün. Öldürün. Ya Need ne kadar gerizekalısın ya. Need ya. Öl ya.
Ben aldım ama sakin ol.
Ya hayır. Çok, çok salak lan.
Ama ben aldım, sakin ol.
Öleceksin. Aa, ölmedi.
Ölmem.
Şansın.
Ölmem. Her şey planlı.
Çok şanslısın.
Şanslı mıyım? Her şey planlı.
Evet. Tabii ki de.
Bak. A. Za.
<laughs>
<laughs> Tamam, azıcık şans olabilir, tamam mı? Azıcık.
Azıcık. %70.
Az, çok bayağı az yani. Yani fark edilecek bir şey değil. Need. Enough.
<laughs>
Aa! Atırsızı.
Ben sana basarım kanki rahat ol.
Yeah. Basmıyor.
Heal.
Anladım. Anladım.
No homo.
No.
<laughs>
<laughs> No homo. Oh no! Oh no! Benim istiyorsunuz. Gelin de alın. Almayın. Ah, neyse. Sağlık olsun. Impossible.
Oha lan. Üf. Ne öldüm be.
Ne oldu?
Linklere doyamadım.
Ha, bunu almayacağım. Bana magical defense lazım. Mantıklı.
<laughs> Soru gördün mü?
Yok ya, item alıyordum.
<laughs>
Ne oldu ki?
Şey, tam canı az olan elemana atlıyordu. O eleman öldü. Boşa atladı.
Arada kaldı. Ah garibim.
Sonra Kabrakan öldürdü onu. Çok eğlenceli.
Kabrakın. Ya hayır ya, daha biz kule alamadık.
Ya.
Onlar nasıl alıyor? Nasıl alıyorsunuz lan kule? Lan daha biz alamadık kule. Lan atırsızı. Thank you. Nasıl yemedi onu peki? Bu skill'in alanını çözemiyorum ya.
Wow. Chill bro.
Cühil.
Need healing.
Ya başlatma healing'ini.
Shut the fuck up bitch. I need healing.
Ben de onu diyorum işte.
Okay.
Hayır! Oho! Çok sonradan gördüm. Abi! Hayır ya. C'dem yeni doldu, adam öldü ya. Yes! I am awesome. Lan. Ne stacks'inden bahsediyorum? Oğlum şaka mısınız?
Uh-oh.
Şaka mısınız lan? Hala geliyor ya. Atırsızı.
Ha bu herif hala burada mı ya? Gitsene oğlum sen.
Ölmedi hala ya.
Gidecek oğlum o herif. Kaçarı yok. Please. Please. Her C'den dolduğunda size heal atıyorum. At herif. Pardon. Özür dilerim.
Ne böyle hayvansal söylemler ya.
Ya sorma, çok pis bir adam oldum ya. Kase için her şey yaparım. Hadi o kuleyi alacağız ulan. Heal dikeceğim oraya hadi. Hayır ya. Lag tabi orada girecek. Tabi orada girecek o lag.
<laughs>
Ouch.
Run you fool.
Kaçın tabi. Bırakın beni buradan. Olacak. Kaçın.
Ya orada öl yani bir zahmet artık.
Ya bırak ya.
Hem para birikmiştir.
Hayırsızlar ya.
Sırf onun için. Vay be.
<laughs> Değil mi?
Tenis kulesi alınmıyor muymuş?
Our gods have spoken.
Oha, hiç bilmiyordum. I'm good. I'm good.
<laughs>
Listen to me diyor.
Doğru söylüyor. <laughs> Dinlememiz lazım.
<laughs> Oğlum Cloud9 istiyor lan. Yani düşün yani.
Daha değil mi? Daha ne olsun? Adamı Cloud9 istiyor lan.
Ya siz beni öldürebilir misiniz ya?
İkinci skill'in bir de senin silence, ben onu unuttum. Biz nasıl yeniliyoruz ya?
Yeniliyor muyuz?
Bir kule gerideyiz değil mi?
Kim demiş? Aa yani. Yani tam bir değil de.
Tam bir. Tam bir kule gerideyiz. Hadi oraya girdi girdi o Thor.
Oh fuck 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 fuck.
Hadi Thor, hadi Thor. At herif. Pardon, pis herif. Niye oraya girdin?
<laughs>
Geriye gir dedim ben sana. Niye oraya girdin?
Cahil.
Ulan havaya zıplayacağını tuttu tabi. Tabi. Hadi be. Ya bu herif bakmıyor mu acaba? Ya oğlum Freya'cığım, need healing de yani biz de şey atmıyoruz, ne derler. Oh shit.
Oo, Allah rahmet eylesin din kardeşim.
Ah. Ah. That gang was so pointless.
Hızlı ya, yürü git. Bir bırakın diyor adam ya. Assault'tayız amına koyayım.
<laughs> Ya şu skill'i yemeği bıraksa kill alacak o. <laughs> Ya iş basit. Herkes ultisini bekleyecek. Hades girecek. Thor gidecek. Ben ortalığı heal'layacağım. Bitecek. Yani çok basit ama nedense yapamıyoruz.
Gireyim mi lan? Dur bakayım.
Bekle.
Sen geldin mi?
Şimdi girebilin. Hatta gir.
Abi herkes öyle bir saldırıyor ki anlatamam. Ultiyi açar açmaz deli gibi giriyorlar.
İşte bu. Hadi be. Öyle mi kaçılır? At herif.
Triple olmadı be. Hadi. Hah işte budur ya.
Yep. Şu krepler bütün oyun bir düz koşmadılar ha. İlk skill'i bir dümdüz tutturamadım.
Aa,
Mal. Öyle mi tutacağım? Öyle mi tutacağım beni? Dağılın Rakeri. Ah o ben hiç tutursam beleş kildi be Frey'cim. Vallahi da öyleydi. Neyse şu krepleri halledeyim de biraz. Oo çok çok harika. Aferin. Harcayın ultileri, harcayın.
harcadılar mı? Çok güzel.
İki tane gitti.
Benim de ultim şey oldu.
Oh no.
I'm coming for those. 3 tane gitti değil mi? Giriyorum.
Abi çabuk olman lazım, ölüyorum.
Girdim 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 girdim.
I am already dead. Yes. Yes. Hadi onu da kesin hadi.
Ay çok erken yaptım.
Yes. Ya işte böyle bu işler karşım. Anlıyorsun musun beni?
Kule kule kule. Tower. Take the goddamn tower. Tamam kaç artık. Kaç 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 kaç. Bir tek sen kaldın oğlum, kimse yok. I'm gonna heal all of you. Ya. Mal.
Bal.
<laughs> Ya hak etti. 6 HP duruyor orada. Gel halledeceğim diyorum. Ya yürü ya.
Dalayım mı?
Gel abi, ben dalıyorsam sen bunu bana sormaman lazım. Abi boşa gitti ya. Haydi artık yeter. Zıpla zıpla. Ciao. Neye saldıracağız? At herif. Ben bunu çok yapmaya başladım ya. Ayıp, artık ayıp oldu yani.
Aynen yani üzülüyorum bak.
Oba, backflip, backflip gördün mü? Diyor ki tanklarım. Ben diyor bunu tanklarım diyor.
Ha. Kaçıyor ama hemen.
İşte o, her şeyin de bir şeyi var diyor yani. Oha. <laughs>
Aa,
En azından kazandık.
kazandık yalnız.
Oh yeah. Well, I'm Queen of England. Ah, çıkamadı.
Ah, ben de funny yazmıştım.
GG well played. I'm the Queen of England. Ay ay ay. Çok eğlendim. Sadece defans kalsın. Burak öyle bir karakter ki ben Conquest'te de bunu hep defans kasıyorum. Damage'i ona rağmen harika oluyor. Çözemedim.
<laughs> Oğlum lan.
Çözmek de istemiyorum.
<laughs> Hades'in win ekranı çok güzel yalnız. <laughs>
Ne yapıyordu ki? Hatırlamıyorum.
Gitar çalıyor.
Ha. <laughs> Şey. Cehennemin tanrısı ya. Metal müzik adam.
Na.
Ne yapsın? Ah, hadi beyler, bir sonraki videoda görüşürüz. Yeter. Bak bu sefer hiç bayanlar demedik.
Bye bye.
Fark ettin mi? Bu bir başarı.
Evet.
İlerleme bu.
<laughs>